Herkese merhabalar. Bugün anatomi dersi üst ekstremite kemiklerini işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Üst ekstremite nedir? Yani üst ekstremite dendiğinde vücudumuzun hangi kısmını aklımızda canlandırmamız gerekiyor? Burada görebiliriz. Gördüğünüz üzere omzumuzun arkasında bulunan dokunarak rahatlıkla hissedebileceğimiz skapula kemiği, omzumuzun ön üst tarafında diyebileceğimiz ve gene palpe ederek rahatlıkla hissedebileceğimiz klavikula kemiği. Burada pek net gözükmüyor fakat bunları daha sonra tek tek inceleyeceğiz. Rahat olun. Ve kol kemiğimiz humerus'u görüyorsunuz. Ön kol kemikleri ulna ve radius, sonrasında ise el bileği ve eli oluşturan karpal, metakarpal, falanks kemiklerini anatomik pozisyonda duran iskelet görselimizde görüyoruz. Anatomik pozisyon kısmı önemli arkadaşlar. Çünkü anlatımlarımız hep bu anatomik pozisyonu baz alarak yapılacaktır. Gördüğünüz gibi anatomik pozisyonda eller iki yanda, avuç içleri öne bakacak şekilde açık, ayaklar omuz genişliğinde açık konumda, ayakta durulan pozisyona anatomik pozisyon diyoruz. Haydi kemiklerimizi tek tek incelemeye başlayalım. Bu slaytımızda da omzumuzu oluşturan klavikula ve skapula kemiğini, bir de kol kemiğimiz olan humerus'un birbirlerine göre durumlarını görüyoruz. Buyurun klavikula ile başlayalım. Üstteki resimde klavikula kemiğine halk arasında köprücük kemiği de denir buna. Superior surface yani yukarıdan görünümünü görüyorsunuz. Superior yukarı, surface yüzey demek. Aşağıda da inferior yani alt yüzeyinin resmini görüyoruz. Inferior da alt demektir. Bence bu manasını özellikle söylediğim kelimeleri not alın arkadaşlar. Çünkü sık sık kullanacağız. Ve sınavınızda da soruyu bilmeseniz bile kelime anlamını bilmeniz manadan çıkarım yapmanıza yardımcı olacaktır. Extremitas uç demektir. Extremitas acromialis yani akromial uç, akromion adını verdiğimiz ve birazdan göreceğimiz çıkıntıyla eklem yaparken extremitas sternalis de sternum adını verdiğimiz göğüs kafesinin tam ortasında bulunan kemikle eklem yapacak. Bu sternum kemiğine halk arasında iman tahtası da dendiğini duyabilirsiniz. Articularis eklem demek arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi klavikula kemiğimizin akromial ucuyla eklem yapan Facies articularis acromialis kısmını ve sternumla eklem yapan yüzü Facies articularis sternalis yapılarını bu fotoğrafta görüyoruz. Aynı zamanda önemli ligamentlerin tutunacağı tuberculum conoidea ve linea trapezoidea kısımlarını da şuralarda görüyoruz. Geldik scapula yani kürek kemiğine. Sol tarafta gördüğünüz ön yüzü, sağ taraftaki ise arka yüzü. Ön yüzündeki yapılar margo superior yani üst kenar. Margo kenar manasına gelen önemli bir kelime. Superior'un yukarı olduğunu daha önce zaten söylemiştik. Margo medialis yani medialde içte kalan kısım, medial anatomik pozisyonda vücuda yakın olan kısım demek bu arada. Lateral ise uzak olan kısım demek.
Burada da vücuda uzak kenar manasına gelen margo lateralis'i görüyoruz. Angulus köşe demek. Angulus superior yani üst köşemiz şurada. Angulus inferior, inferior alt demiştik zaten. Alt köşemiz de burada yer alıyor. Ve lateralde yani vücudumuza daha uzak köşede yer alan köşeye de angulus lateralis diyoruz. Bir önceki sayfada söylediğimiz klavikula ile eklem yapacak akromion ucumuz da şurada arkadaşlar bakın. Processus çıkıntı demektir. Coracoideus ise karga burnu demektir Latince'de. Buradaki çıkıntı da karga burnuna benzediği için bu ismi vermişler. Halkasal çukur manasına gelen ve kol kemiği humerus ile eklem yapacak olan cavitas glenoidale'yi de burada görüyoruz. Bu yapı da önemli arkadaşlar. Son olarak ön yüzünde kocaman bir çukur var. Biz bu çukura fossa subscapula diyoruz. Fossa çukur demektir. Sub eki ise ön manası katmaktadır kelimeye. Şurada arka yüzü ikiye ayıran yapıyı görüyoruz. Buraya spina scapula adını veriyoruz. Bu yapının üstünde kalan çukura fossa supraspina, alt kısmında kalan çukura ise fossa infraspina diyoruz. Geldik humerus'a. Sol tarafta humerus'un arkadan, sağ fotoğrafta ise önden görünümü yer alıyor. Kaput baş demektir. Humerus'un başı demek olan caput humeri şurasıdır. Collum ise boyun demektir ve humerus'ta iki adet boyun vardır. Collum anatomicum yani anatomik boyun ve collum chirurgicum yani cerrahi boyun. Kol kırılmalarının çoğu collum chirurgicum'da gerçekleşir. Bu yüzden cerrahi boyun adını almıştır. Fark ettiyseniz kemiğin inceldiği yerlere boyun adını veriyoruz hep. Fossa olecrani'yi görüyoruz. Daha önce söyledik, fossa çukur demek. Ulna kemiğindeki olekranon adını verdiğimiz çıkıntı bu çukura ekstansiyon denen ön kolu açma hareketinde yerleşecek. Epikondilleri görüyoruz. Medial yani vücuda yakın kısımda bulunana epicondylus medialis, uzakta bulunana ise epicondylus lateralis adını veriyoruz. Ne taraf medialdi, ne taraf lateraldi diye karıştırmamak için kemiğin baş kısmına dikkat edin. Baş ne tarafa dönükse o taraf medialdir. Gelelim ön kısma. Baş ile cerrahi boyun arasında iki adet tepecik görüyoruz. Şunlar tüberkülüm tümsekçik demektir. Tüberkülüm minus medialde, tüberkülüm majus ise lateralde yer alır. Az önce dediğim gibi caput humeri'nin yani kemik başının baktığı taraf medial, zıttı ise lateraldir. Buradan ayırt edebiliriz rahatlıkla. Tüberkülüm Tüberkülumların arasında bakın bir çukur, bir oluk benzeri yapı var. Buraya sulcus intertubercularis diyoruz. Sulcus oluk, inter ise arasında demektir. Yani tüberkülumların arasındaki oluk manasına geliyor. Şurada tuberositas deltoidea dediğimiz pürtüklü bir yer var. Buraya musculus deltoideus dediğimiz kas tutunacak. Bu yüzden bilmekte fayda var. Lateralde bulunan radius kemiğimizin baş kısmının fleksiyon hareketinde yerleşeceği çukur olan fossa radius'u da şurada görüyoruz. Ulna kemiğindeki fleksiyon hareketinde ise coronoideus dediğimiz çıkıntının yerleşeceği fossa coronoidea çukurunu görüyoruz. Bu coronoideus çıkıntısından ulna kemiğinde bahsedeceğiz. Trochlea makara demektir. Humerus'un makarası manasına gelen trochlea humeri'yi şurada görüyoruz. Zaten gördüğümüz gibi şekilde makarayı andırıyor. Bu ulna ile eklem yapacak arkadaşlar. Şurada da radius ile eklem yapacak olan capitulum humeri'yi görüyoruz. Capitulum küçük baş veya başçık anlamına gelir. Geçelim ön kol kemiklerine şimdi. Ön kol kemiklerinde ne taraftaki radius'tu ne taraftaki ulnaydı diye karıştırıyorsanız eğer şöyle kodlayabilirsiniz kendi kafanızda. Radius, radyo kelimesine benziyor bakın. Radyo ne yapar? Uzaktan sinyali çeker. Yani radius uzakta, vücudun lateralinde yer alır. Haliyle ulna da medialde, yani vücuda daha yakında yer almak durumunda kalıyor. Kodlamak saçma gelebilir ama bazen saçma şeyler akılda daha fazla kalıcı oluyor. Bakın burada radius'un capitulum humeri dediğimiz, yani Türkçe olarak humerus'un başçığı dediğimiz kısımla iç içe geçtiğini görebiliriz. Aynı şekilde ulna kemiğinin trochlea humeri'ye yerleştiğini görüyoruz. Ve karpal, metakarpal, falanks kemiklerini görüyoruz. Buralara birazdan geleceğiz. Önce ulnayı inceleyelim. Burada yandan, önden ve arkadan görünüşlerini görüyoruz. Bilmemiz gereken yapılar şunlar. Incisura trochlearis. Bu arada incisura çeltik demektir. Trochlea'nın ise ne olduğunu humerus'un üzerinde görmüştük. Bu çeltik, humerus'ta bulunan trochlea dediğimiz makaraya benzeyen yapıya tutunacağı için bu adı alıyor. Processus coronoideus yapısını görüyoruz. Bakın şuradaki çıkıntı. Bu da humerus'taki fossa coronoidea kısmına yerleşecekti hatırlarsanız. Bakın hep isimler benzer. Sırayla öğrendiğiniz takdirde oturtması çok kolay. Incisura radialis yani radius kemiğine bağlanacak çeltik. Şu gördüğünüz oyuk gibi kısma bu ismi veriyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz incisura yani çeltik dediğimizde peşine hep yerleşeceği yerin adını getiriyoruz. Incisura radialis'teki gibi, incisura trochlearis'teki gibi. Çıkıntılar, tümsek ve benzeri yapılarda ise hangi kemiğin çıkıntısı ise onu belirtiriz. Veya zaten belirli bir özel adı vardır o çıkıntının. Bu genel olarak böyledir. Bunu bir köşeye not almanızı tavsiye ederim şahsen.
Tuberositas gene bir çeşit çıkıntı demektir. Şu yapıya bakınız lütfen. Tuberositas ulna yani ulnanın çıkıntısı tıpkı az önce yaptığımız genellemedeki gibi çıkıntı ve benzeri yapılarda çıkıntının üstünde bulunduğu kemiği, çeltik gibi yapılarda ise çeltiğin tutunacağı kemiği belirtiyoruz genel olarak. Arkadan bakışta processus styloideus'u görüyoruz. Styloideus Latince'de dolma kalem demektir. Processus'un manasını zaten söylemiştik. Bu yapı dolma kalem ucuna andırdığı için bu ismi almış. Bakınız önden görünüşte de tuberositas ulna'yı net bir şekilde görebilirsiniz. Bu slaytımızda da anatomik pozisyonda radius ve ulna kemiklerinin birbirine göre duruşunu görüyoruz. Radius kemiğinde caput radii yani radius'un baş kısmı, kemiğin inceldiği yer collum radii yani radius'un boynu yer alır. Ve bir de processus styloideus yapısını da ulna'da olduğu gibi radius'ta da görüyoruz. Gördüğünüz gibi tuberositas radii yani radius kemiğindeki tümsek çıkıntı da şurada yer alıyor. Şuradaki çeltikli yapı ise ulna ile eklem yapacak olan çeltik arkadaşlar. Fark ettiyseniz burada da çeltiği söylerken tutunacağı yerle, çıkıntıyı söylerken bulunduğu yerle yani bulunduğu kemikle beraber söyledik. Ve geldik son fotoğrafımız ve son üst ekstremite bölümümüz olan kısma. El bileğinde bulunan kemiklere karpal kemikler adını veriyoruz. Bu karpal kemikler 4 adet proksimal uçta, 4 adet de distal uçta olmak üzere toplamda 8 adettir. Burada altı yeşil ile çizgili olan kemiklerimiz yani distal uçtaki karpal kemiklerimiz os trapezoideum, os hamatum, os trapezium, os capitatum'dur. Proksimal uçtaki karpal kemiklerimiz ise os lunatum, os scaphoideum, os pisiforme ve os triquetrum'dur. Şuralarda görüyoruz. Son olarak el bileğimiz ile el parmaklarımız arasında bulunan kemiklere metakarpal kemikler, parmaklarımızı oluşturan kemiklere ise falanks kemikleri adını veriyoruz. Evet arkadaşlar, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola, herkese başarılar dilerim.